Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Akın. Bugün arkadaşlar Ninja üç yüzde gazlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize geldiğinde ne haldeydi, şimdi ne halde? Çiçek gibi duruyor. Oğuz da burada top speed çekmeye gidiyor. Ben gitmeyeceğim ama. Kardeşim.
Aynen kardeşim, ben gideyim bir iki yüz yapıp geleyim.
<laughs> Bir iki yüz yap gel kanka.
Akon Motors farkıyla motoru komple yaptık.
Ama mermi gibi oldu. Bir tek şu şu parçası kaldı. Onu da söyledik arkadaşlar. Bugün gelecek kargoda.
Sen git motoru biraz test et kanka.
Ha, polis geldi.
Abi şimdi çıktı. Şey, ruhsat falan var.
O M plakasını takmamış.
Kırıldı arka tarafı.
O M'nin plakası nerede?
Onun var.
Şu anahtarı alayım üstünden. <laughs> Aleykümselam abi.
Ruhsat falan burada. Abi şurada hemen evimiz şurada. Plaka çıktı, plakalı kalmaya gidiyor. Sorgulatabilirsin abi, benim olsun önemli.
Evet arkadaşlar. <laughs> Video başladık. O M'nin plaka. Plakan nerede oğlum? He?
Kardeşim biz plaka taktık.
<laughs>
Görseler iyi tanır.
Arkadaşlar O M plaka takmamış. Polisin de dikkatini çekti plakası motor olunca.
Ama kardeşim hemen çıkarttım ruhsatımı, kimliğimi, kontrollerini yap.
Hemen hallettiler değil mi? Bizim zaten her şeyimiz tam. Sıkıntı varsa biz varız. <laughs> Videoya başladık daha, dur ya. Arkadaşlar daha yeni başlıyoruz, durun.
Bakalım daha neler oldu.
<laughs> Daha neler olacak? O M şimdi gidecek, benzin alacak.
Bir de motorun muayenesi yok mu? Sorgulasa cihazda.
<laughs> Harbi mi? Muayeneye ne zaman gideceğiz?
Ben de üşeniyorum ya.
<laughs>
Bir de egzoza bak.
Kapat kapat. Arkadaşlar iyi yırttı yani. Ama yani duran motordu sonuçta bu kadar. Şimdi ben e, motorumuza gideceğiz. Benzin alacağız arkadaşlar. O M de benzin alacak. Şöyle göstergemiz çatlak. Patlatma patlatma sesim. Kardeşim niye patlatıyorsun?
Biz de Ninja üç yüzü arabanın alarmı çalıyor. Biz de Ninja üç yüzü test etmiş olacağız. Konuşamadım bak. Egzoz patır patır patlıyor. Ben de yanlardım da kardeşim yani. Emanet motor. Biz böyle şeyler yapmayız emanet motorla. Biz sakin sakin süreceğiz. Motoru test ediyoruz şu an. Yaptık arkadaşlar. Her şeyini mermi gibi yaptık. Şu an test edeceğiz. Tamam. <laughs> Bir ara kanat ben diyor. <laughs> Allah, motor çok fena yanlıyor. Motor gerçekten torklu bir motor yani. R yirmi beş olsun, C B R iki yüz elli olsun hepsini geçer. Ama yazılımı bir C B R iki yüz elliyi geçer mi bilmiyorum. Onun da testini yaparız belki. Plak, ay, bu benzin nasıl alacak? Plakası yok bunun. Aha köpekler. Ulan ulan nasıl geliyor? Ulan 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 çıldırdı köpek. Of. <laughs> Arkadaşlar köpekten kaçmak zorundaydım yani. <laughs> Biraz hard olmuş olabilir. Kanka <laughs> niye köpeklerle V S yapıyor?
Kanka köpek bayağı hızlı geliyordu ha.
<laughs> Senin şimdi plakan yok, nasıl benzin alacaksın?
Kardeşim sen rahat ol.
O M farkı. La kırmızı da geçti bu. Arkadaşlar. Tabi. Oy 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 polisler var ya. Egzoz cezası yaklaşık dört milyar oldu. Egzozun susturucusunu takmamış. Susturucusunu taksa daha az bir sesi var yani. Şu anda çok çıkıyor. Çok gür çıkıyor. Ee, bunun da benzin işi yok. Buna da bir on lira alsak mı ya? Alalım hadi buna da bir on lira. Kanka ben de benzin alacağım. Abi on T L.
Abi on ikinden doldururken bana da dolduralım hadi. Tamam ruhsat var.
<laughs> Tamam, ruhsat var. <laughs> Plakasız benzin alamıyorsunuz arkadaşlar. O M'de ruhsatı gösteriyor.
Akın kaç liralık benzin alıyorsun bana?
Ben on T L kendime alıyorum. on T L param var mı bilmiyorum.
Sen ne kadar aldın? Kanka motorumdan gel.
Tamam. Eyvallah abi, sağ olasın. Seni tanımak güzeldi.
Nereye gidiyorsun?
E beşe. Oğlum bu halen daha deponun ışığı yanıyor bunda. Bu niye böyle? Ha? Kanka ışık yanıyor. Yolda kalırsan bitersin beni. Arkadaşlar normalde C B R'a on T L benzin aldığınız zaman dünya turu yapabiliyorsunuz ama Kawasaki Ninja'da böyle bir şey yok. Yani Kawasaki Ninja üç yüzde böyle bir şey yok abi. on T L alıyorsunuz. Daha yok mu diye bağırıyor. Şu O M önden gitsin de egzozu çok bağırıyor. Şu an top speed çekeceği için susturucu falan çıkarmış. Susturucu motoru biraz gücünden eksik edebiliyordu. O yüzden çıkarmış susturucuyu. Yani daha iyi performans versin diye çıkarmış. O yüzden mermi gibi top speed çekmeye gidiyor. Aynam var benim. Niye açmıyorum? Mermi! Oo. Ama çok şey oldu böyle kaba durdu. Değil mi? Neyse kapatalım şunları. Kapatınca daha güzel duruyor. Rüzgar var arkadaşlar, biraz rüzgar sesi gelemiyor. Hatta mikrofonu kaç? Yani bayağıdır uzun zaman oldu lan, kuşa çarpacağım. Bayağıdır uzun zaman oldu motovlog çekmeyeli. Ses kötü olabilir, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> O M top speed yapmaya başladı bile hemen. Yatıyor, hazırlıklara başlıyor. <laughs> Rüzgarda diyor böyle yatayım diyor. Aa bu bu yoldan gidiyor. Ben dönüyorum o zaman buradan. Ben dönüyorum.
Ben gittim. O M top speed videosu çekmeye gidiyor. C B R iki yüz elli R'la iki yüz elli gördüm. <laughs> Lan çok trafik var. Ne oldu oğlum buraya şimdi az önce ya? Az önce burası boştu. Oo, B M W bak sıkıştırıyor beni. Tamam, biz şöyle aralardan rahat rahat gidelim arkadaşlar. Biraz da ee, muhabbet sohbet yapalım. Zaten video açar açmaz polis geldi. Yani şansımız bu kadarmış. Ben daha fazla bir şey olmasın diye bugün de bir cenabetlik olabileceğini düşünüyorum. Bu ne yapıyor? Evet, ne haber kanka? Parmak atıyor adamlara. M T'de biraz neyse etmiyoruz, devam. E, ağzıma bir şarkı takıldı. İçimden onu söyleyip söyleyip duruyorum ya. Boş mu kardeşim buralar? Neyse arkadaşlar, bu motovlogda böyle bir video oldu yani. Umarım güzel bir şey çıkmıştır diye umut ediyorum. Seste de falan inşallah öyle cızıltı falan yoktur. Çünkü bunlar GoPro Hero dörtlerin mikrofonları hemen bozuluyor. Şöyle küçük bir şey hemen bir oynasa şöyle rüzgardan falan gidiyor. Yani şu ana, şu ana kadar bir on beş yirmi tane Hero dört mikrofon almışımdır rahat. Artık bitti Türkiye'de, tükendi, stoklarda yok. Yurt dışından söylüyorsun. Ne oldu lan motorcu? Dörtlü yaktın. Bir şey mi oldu kardeşim amına koyayım? Ne oldu lan? Ha, arabayla sohbet ediyor. Tamam, bize değilmiş. Ben de motoruna bir şey oldu sandım. Duracaktım yoksa. Ya bu ne trafik? Arkadaşlar saat şu an yani üç buçuk dört. Halen daha trafik var. Bu yasakları falan filan çok değiştirdi yolları. Her yer full araba. Yani motorla gitmek istesen bile zor gidiyorsun. Arabadan tabii gideceğin yere arabadan hızlı gidiyorsun da yine de riskli yani, anladın mı? Ya arabaya çarpsan.
Neyse arkadaşlar, e, videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala halen abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Kawasaki dümdüz gidiyor sanki. Mermi gibi gidiyor, evet şu an ok gibi gidiyor. Mermi! Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evden fazla dışarı çıkmayın. Biliyorsunuz yasak var. Buraya da tümsek koymuşlar. Ulan bayağıdır gelmiyoruz buralara. Şunun bir egzozla peki kesicimiz yok mu? Bayağı iyi ses var. Kesici yapmadım. Ama motorun arka lastikleri çok oynuyor böyle. Acayip. Neyse buradan sonra benzin yakmasın. Devam etsin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.